Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bulut. Şimdi babamla FIFA FIFA yirmi altı oynayacağız. Takımları seçeceğiz. Ben Galatasaray.
Hangi modda oynuyoruz peki? Kuralsız modu.
Kuralsız arkadaşlar, özür dilerim bir de unuttum. Kuralsız oynuyoruz arkadaşlar. Genellikle offside yok, foul yok. Hayır, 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 hayır. Hayır lütfen. Lütfen hayır.
Kimi alacağım ama Fenerbahçe'yi mi aldım Allah Allah.
Fenerbahçe ya. Beşiktaş'ın şey, hepsi şey düşmüş. Senin de orta saha düşmüş. Hadi artık. Hadi artık.
Ben seçtim mi?
Ben...
Beşiktaş'ı alacağım.
Tamam, tamam. Al bakayım. Beşiktaş'ın şeyleri düşmüş. Bu formayı aldım.
Arkadaşlar kuralsız modunda şeye gideceksen geç takım yöntemine.
Evet. Neye basıyor?
Bir yana şu. Hı, çarpı.
Evet. Evet arkadaşlar şimdi takım. Osimhen neden düşmüş?
Performansı iyi değil o zaman bu.
Ya hmm, dur.
Arkadaşlar kuralsız modunda foul yapmak serbest. Offside yok.
Evet.
Tabi bunlar olmadığı için de kart da göremiyorsun zaten.
Evet.
Yani oyunda penaltı da olmayacak.
Yani o beni birazcık daha üzdü.
Ama Eray çoğunlukla kart gördüğü için onun için daha iyi oldu.
Benim için evet daha iyi oldu.
Ama ben de tabii ki biteceğim adamları.
Evet arkadaşlar benim takım hazır. Şimdi babamı bekliyoruz. Bekliyoruz derken.
Bu tarafa.
Evet arkadaşlar maçımıza geçiyoruz.
Arkadaşlar kanalımızı beğenip
İstanbul'da derbi için her şey hazır.
Videomuza like atmayı.
kanalımıza abone olup
Galatasaray ve Beşiktaş
Evet.
videolarımızı beğenirseniz
İstanbul'dan, Rams
Onu pek söyleyemedik.
seviniriz.
Park'tan tüm futbol tutkunlarına merhaba.
E koşsana.
Bugünkü karşılaşmanın heyecanına hep beraber ortak olacağız. Ben spikeriniz Özkan Öztürk.
Başla başlayalım uzaktan çekmeye.
Değerli arkadaşım Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda olacak.
<laughs>
Salla babayı salla.
Kuralların geçerli olmadığı ilginç bir maç izleyeceğiz.
Sané'nin şeyi var baba. Falsolu.
Galatasaray Beşiktaş'la karşılaşıyor.
Gerçekten çok enteresan bir maçla karşı karşıyayız. Standart kurallar bu maçta uygulanmayacak.
Voley vurdun işte baba. Hop.
Öyle bir şey değil değil mi?
İşte Galatasaray'ın ilk on biri.
Şöyle.
Kalede Uğurcan Çakır, İlkay Gündoğan ve Lucas Torreira merkez orta sahada.
Ah be.
Hücumdaysa Victor Osimhen var.
Gole çok yakın.
Nasıl ya?
Adamsın Uğurcan.
Harika kurtardı. Mutlak golü önledi.
Uğurcan çıkarmış lan.
İşte kalecinin büyüklüğü böyle anlarda anlaşılır.
İyi vurdum orada kapıda ama.
Galatasaray topu kaptırıyor. Kaleye doğru gidiyor.
Hadi be.
Kim o? Kim o?
Bilmiyorum ki o.
Uğurcan Çakır uzandı ve bu topu çıkarmayı
On numara kim?
Oku mu?
başardı.
Rafa Silva yirmi yedi.
Ceza sahasına gönderdi.
Bekle oğlum. Arkadaşlar kol ayarları yine değişmiş sanırım. Yo, aynı.
Benimkine bakayım be.
Allah Allah.
Benimki de normal.
Allah, şuta baktım içeri pas verdi.
Sanchez tehlikeyi uzaklaştırdı.
Hmm.
Ama öyle o, o zaman şey nasıl şut çekeceğim ileriden, o da doğru.
Herhangi bir tehlike oluşmasını istemedi ve topu direkt olarak uzaklaştırdı.
İleride bu pası keserek çok iyi bir fırsat yakaladı.
Of bir şey, ha, şey yoktu. Unuttum bak onu ya.
Oh be.
O modda oynadığımızı unuttum ya. Gel şimdi. Pazar.
Pazara mı gittin baba?
Torreira.
Aynen o Şükran Orkun.
Ve ince bir ara pası gönderdi. Hiç olmaması gereken bir yerde topu kaptırdılar. Dar açıdan vurdu ama top farklı şekilde dışarı
Kökçü. Kürkçü.
Kürkçü kök.
gitti.
Yani o noktadan vurmanın pek bir mantığı yoktu bence.
Rafa Silva. Galatasaray topu kaptı.
He.
İki takım da orta sahada topu bir türlü kontrol edemedi.
Arka tarafa vereceksin ya. Öne değil de.
Ah be.
Kim o Torreira?
Sane topu rakip ceza sahasına doğru taşımak istiyor.
Ah be. Oğlum nasıl?
Savunmanın arkasını düşündü.
Ya nasıl yıkılıyorsun sen o adama ya?
Galatasaray topu rakipten kapıyor.
Davinson Sanchez. O Davinson.
De bizim Abraham'a baksana.
Top çizginin dışında.
Hayvan gibi.
Beşiktaş taç atışıyla başlayacak.
E bizim Singo da hayvan gibi Davinson'da.
Bir rakibin arkasında bıraktı. Bir anda kaleyi
Yes.
Hadi be.
Kim o?
yoklamak istedi ama isabetli olmadı.
Raşit. Raşit.
Raşit mi?
Bu tür şutları denemek iyidir.
Aynen.
Raşit.
Kalecileri huzursuz eder.
Raşit sağ.
Raşit. Raşit. Poci Poci. Poci Senta.
En doğru anda araya girdi. Sane kanattaki boşluktan bir fırsat yaratabilir. Çok uzaklardan sert bir şutla kaleyi yokladı.
Pas versene Osimhen'e. Offside yok zaten.
Az farkla kaçırdı.
Osimhen zaten gol atamazdı ki.
İyi denemeydi.
Adamın şeye düşmüş.
Herkesi şaşırtan bir şut oldu.
Orkun Kökçü.
Orkun.
Çok şık bir hareket.
Orkun?
Tehlikeli vurdu.
Orkun mu Orkun?
Orkun değil ya. Rafa.
Ve bu top kalecide kalıyor.
Ha.
Sane topu kaybediyor.
Orkun dedi de.
Kapına vuran. Ben aldım sandım ya.
Rakip yarı sahada pas arası yaparak topla buluştu.
Kim lan? Singo mu? Bu hayvan gibi de koşuyor lan bu.
Üçüncü bölgede nefis bir çabayla topu kaptı.
Tövbe tövbe, ayağının üstünden içinden kaçırdı ya.
Uzaktan da etkili ve sert vurdu ama
Ama hayvan gibi koşmuyor mu
Evet.
çerçeveyi bulamadı.
Singo?
Singo bayağı hızlı.
Kaleci de hiç beklemiyordu.
Ama Singo'nun da hız koşusu yok.
İsabetli olsa top ağlara gidebilirdi.
Bir hamleyle bu topu kesiyor.
Icardi, Icardi.
Icardi topu müthiş kesiyor.
Olsun olsun olsun.
Girdi yine araya ya.
Nefis bir ara pası. Süper bir
Icardi.
Of.
hareket. Uçarak
Güzel Mert.
Icardi.
kurtardı.
Merdo.
Icardi. Ne yapıyorsun Icardi?
Ceza sahasındaki arkadaşlarını düşündü.
O...
Bitti ilk yarı.
Ve Rams
Evet arkadaşlar ilk
Arkadaşlar.
Park'ta maçın ilk
yarı bitti.
Evet, bayağı çekişmeli geçiyor.
yarısı sona eriyor.
Bayağı bir çekişmeli ama.
Gol pozisyonları var ama hala bir gol yok.
Benim benim var da babamın daha yok sanki.
Niye? Benim de vardı ya uzaktan çıktım şutuyla falan.
Maçın ikinci yarısı başlıyor. İlk yarı golsüz berabere tamamlanmıştı.
Ha. Doğru. Şöyle. Hop.
Ve rakibini geride bırakıyor. Sert şutla gole yaklaştı
İşte nasıl
Gol değil.
ama top
ya?
Gol değil.
yandan dışarı gitti. Topa ne kadar sert vurabileceğini
O direkten çarpıp.
Oradan o direğe nasıl vurdu ya?
gösterdi.
Kesin sen hile bir şey var sende.
Şutu engelliyor.
Bende nasıl hile olsun ya?
En kritik anda araya girdi.
Gol olma ağı deldi benimki.
Savunma konsantrasyonu üst seviyede.
Yoksa içerideydi. Ağ delme hilesi var sende.
Beşiktaş topun kontrolünü kaybetti.
Gol sayılmadı o yüzden. Top ağda kalmadığı için.
Gerçekten hiç hızlı koşamıyor ya. O oha.
Savunmanın arkasına havadan bir pas.
Onu nasıl attın lan?
Benim normal şey yuvarlığa bastım.
Şimdi takım arkadaşları yakınına geldi.
Şey yok.
Bir şey yok.
Bir de arkadaşlar kuralsız olduğu için o yüzden herhangi bir gol vermiyor.
Ve topu kaleye vuruyor.
Abraham, hadi Abraham be.
Uğurcan Çakır'dan harika bir kurtarış.
Adamsın Uğurcan.
Ceza sahasına doğru kullandı. Topu gönderdiği noktada rakipleri var. Bu kontratak fırsatını değerlendirebilirler.
Ya Svensson be.
Klas bir aşırtma. Ve bu top kalecide
Ne oldu?
Ben ilk defa açırtacaktım, ben çıkaramadım bu sefer de kaleci.
kalıyor. Karşı karşıya mutlak golü kaçırdı. Top sürme fırsatını iyi değerlendiriyor.
Hadi Abraham be,
Yes.
Golü vurdu ama kaleyi
hadi be.
Yes be.
tutturamadı.
Bu top kaleyi tutsa jeneriklik
Uf.
Evet arkadaşlar.
bir gol olabilirdi.
Benim bir şansım vardı.
Orkun Kökçü bir anda topu
Ka-
Çıkaracağım, çıkaracağım sandın değil mi kaleci?
kaptırdı.
evet.
Sevgili izleyiciler, stadın düzeninin korunabilmesi için karşılaşma sırasında tribünlerde size ayrılan bölümün dışına çıkmamanızı ve
Ya.
Beşiktaş top kaybı yaptı.
görevleri sorumlu bırakmamanızı rica ederiz. Teşekkürler.
Icardi
Hadi ya.
Icardi.
Nereden geçti o top ya?
Mario Manuel.
golünü atıyor.
Icardi.
Ev sahibi taraftarlar müthiş bir coşku yaşıyor.
Icardi. Bin kere Icardi. Dokuz bin kere Icardi. Icardi baba takım şeyi bırakmak istemiyor galiba.
Rashica. Savunma bölgesinde başarılı bir müdahale.
Maçı. Singo'ya baksana ya.
Şimdi bir rakibini eksiltti.
Hiçbir şey yok.
Üçüncü bölgede baskı sonuç veriyor. Tehlikeli şutu önlüyor.
Bizim savunma da fena değil mi?
Galatasaray bugün topa sahip olmakta epey zorlanıyor.
Singo, Davinson.
Açıkçası skor onlardan yana olduğu sürece topa sahip olmayı fazla önemsemediklerini gösteriyorlar.
Hop. Leo, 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 Leo.
Bakalım bu şekilde kazanabilecekler mi?
Helal lan, kimdi o?
Kimdi o? Şunu şöyle yapsak. Osman top gelir mi?
Bu taç atışı sonrası top kaybı geliyor.
Geldi mi? Hayır.
Daha iyi bir yere gönderebilirdi.
Oğlum bizim Barış Alper nerede ya?
Şimdi karşı hücum yapabilirler. Ve bu önemli kontratak sırasında top kaybı oluyor.
Çıkardım mı lan yoksa ben de göremedim sanki onu.
Bu kim baba?
Barış Alper Yılmaz. Kaleci bu topa müdahale etmeyi başardı. Kontradan fırsat yaratabilir. Ve top ağlara gitti.
<laughs> Ya öyle gaza gelirsen affetmem.
Kaleci çok büyük bir hata yaptı.
Abraham, Abraham ya.
Salah'ı alsan Icardi'nin yani.
Beşiktaş'ın golü
Salah'ı daha iyi.
Skorda denge var.
dokuz
Hı, annem baba.
bir bir.
Hı, koş ya. Koş ya işte. Ya senin yüzünden gol yiyeceğiz şimdi Osman ya. Hah.
Mücadelenin sonuna doğru Beşiktaş ve top ağlara gitti.
Hadi Abraham. Hadi Abraham.
Beşiktaş derbinin son bölümünde
Bak koşmadı ya.
Ben de koşuyor.
çok kritik bir gol atarak öne geçiyor.
Biraz daha sert bas istersen. O yüzden olabilir.
Ama o zaman da ko
Veya fazla tuşa basıyorsan.
Gole bir kez daha bakalım. Savunmayı şık bir çalımla oyundan düşürüyor.
koş.
Daha sonra kaleciyi karşısında bulan oyuncu şöyle bir bakıyor ve bütün gücüyle topa vurarak ağlara gönderiyor.
Hoca ya.
Bir şey yok ya. Bir şey olsa faul verirdi.
Galatasaray bir gol geride ve en azından beraberlik golünü bulmaya çalışıyor.
<laughs> Korktum.
Icardi ya. Reşit Jota. Değiştir bence abicim.
Ya anlayacağım.
Nefis bir müdahale. Kaleye gönderdi.
Allah.
Beraberlik golüne çok
<laughs> Giriyordu az
Bu bak Barış
yaklaştı ama
daha.
Alper.
olmadı.
Barış Alper'miş.
Bunu atsam maç bir anlamda yeniden başlayacaktı.
Osman zannettim. Barış Alper'in de güzel şutları var mıymış ya?
Orkun Kökçü. Beşiktaş kanattaki boşluğu kullanmak istiyor. Ciddi bir hücum şansıydı ancak topu kaptırdılar.
Aa, hadi be. Son dakikada yemeyin. Yemeyin çocuklar. Yemeyin çocuklar.
Şimdi rakip kaleye doğru hızlanıyor. Gole gidiyordu ama topu kaybetti.
Aa. Hoca nasıl faul ya?
Hayır.
Ve
Oh be.
Hayır ya.
karşılaşmanın son düdüğü geliyor.
Evet arkadaşlar, son dakikalarda gelen golle yendim.
Galatasaray bugün
Evet arkadaşlar iki sıfır iki bir kaybettim arkadaşlar.
Kuralsız maçımız da bu şekilde bitti.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet. Hepinizi seviyoruz.
Hepinizi seviyoruz. Minik kalp.
Minik kalp.